Herkese merhaba. Bugün etrafımızdaki dünyayı görmemizi sağlayan ışığın maddelerle karşılaştığında neler yaşadığına, yani o ilginç ilişkisine daha yakından bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Şimdi her gün karşılaştığımız ama belki de hiç düşünmediğimiz bir soruyla başlayalım. Bir pencere camından dışarıyı rahatça görebiliyoruz da neden bir duvardan göremiyoruz? Sonuçta ikisi de birer engel, değil mi? Ama işte biri ışığa geç diyor, diğeri dur. Bu sunumun sonunda bu sorunun cevabını hepimiz çok iyi biliyor olacağız.
Aslında olay oldukça basit. Işık bir maddeye çarptığı zaman o maddenin verebileceği üç temel tepki var. Ya ışığın tamamen geçmesine izin verir, ya birazını geçirip birazını dağıtır ya da geçişe hiç izin vermez. Gelin şimdi bu üç durumu teker teker örnekleriyle inceleyelim.
İlk durağımız saydam maddeler. Bunları ışığın en iyi arkadaşı gibi düşünebilirsiniz. Işığa tam bir geçiş izni veriyorlar. Sanki orada hiçbir engel yokmuş gibi. Sonuç ne oluyor? Tabii ki arkasındaki her şeyi net bir şekilde görebiliyoruz.
Zaten günlük hayatta sürekli karşılaşıyoruz bunlarla. Pencere camı, su, soluduğumuz hava. Bunların hepsi saydam. Hatta laboratuvarda kullanılan o küçük cam parçaları var ya, lam dediğimiz. İşte onlar bile ışığın dümdüz geçip gitmesine izin veren saydam maddeler.
Peki bir de bu işin ortası var. Ne ışığı tam geçiren ne de tamamen engelleyen maddeler. İşte bunlara da yarı saydam maddeler diyoruz. Bunlar ışığın bir kısmının geçmesine izin veriyor ama bir şartla, geçerken onu sağa sola dağıtıyorlar. Işık bir nevi yolunu şaşırıyor. Hal böyle olunca da arkasındaki cisimleri net göremiyoruz, böyle bulanık bir görüntü ortaya çıkıyor. Mesela buzlu cam, bunun en klasik örneğidir. Arkasında biri olduğunu anlarsınız ama kim olduğunu seçemezsiniz. Ya da evlerdeki tül perdeler. Dışarıdan ışık gelir ama detaylar kaybolur. Yağlı kağıt, hatta şu ödevlerimizi koyduğumuz şeffaf dosyalar bile aslında yarı saydamdır.
Ve geldik son kategoriye, opak maddeler. Bunlar ışığa buradan geçiş yok diyen maddelerdir. Işık bunlara çarptığı zaman içinden geçemez, ya emilir ya da yansır. Ama öbür tarafa geçiş kesinlikle yoktur. Bu yüzden de opak bir maddenin arkasını görmemiz imkansızdır.
Aslına bakarsanız etrafımızdaki nesnelerin büyük bir çoğunluğu bu grupta. Okuduğunuz kitap, ahşap bir masa, beton duvarlar, aklınıza ne gelirse. Hepsi ışığı engeller. İşte gölgelerin oluşmasının sebebi de tam olarak budur. Işık geçemeyince arkasında karanlık bir alan kalır.
Evet, teorik kısmını hallettik sanırım. Saydam, yarı saydam, opak. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki öğrendiklerimizi test edeceğiz. Hadi gelin bu bilgileri kullanarak birkaç etkinliği birlikte çözelim.
İlk etkinliğimizde maddeleri ışığı geçirme durumlarına göre gruplandıracağız. Çok basit bir deney aslında. Elimizdeki farklı maddelerin arkasına bir cisim koyup bakacağız. Soru şu, arkasındaki cismi nasıl görüyoruz? Net mi, bulanık mı yoksa hiç mi göremiyoruz? Hadi başlayalım.
Sonuçlar tabloda gayet açık. Bakın, lamın arkasından net gördüğümüz için ona ne diyoruz? Saydam. Şeffaf dosyanın arkasından bulanık gördük, o zaman bu yarı saydam. Kitabın arkasını ise hiç göremedik, dolayısıyla o da opak. Gördünüz mü? Sadece basit bir gözlemle bile bir maddenin ışıkla ilişkisini çözebiliyoruz.
Şimdi bir sonraki etkinliğe geçelim. Gizemli kutular. Önümüzde 3 tane kapalı kutu var ve içlerini açmak yasak. Tek bir aracımız var, o da bir el feneri. Fenerin ışığını kullanarak bu kutuların içinde ne tür bir madde saklandığını bulmaya çalışacağız.
Hadi kanıtları değerlendirelim. K kutusuna ışığı tuttuğumuzda ışık diğer taraftan aynen çıkmış. Demek ki içinde ne var? Cam gibi saydam bir madde. L kutusuna bakalım. Işığın bir kısmı çıkmış ama biraz dağılmış. Bu neyin işaretiydi? Evet, buzlu cam gibi yarı saydam bir maddenin. M kutusunda ise ışık falan çıkmamış. O zaman bu kutunun içinde de tahta gibi opak bir madde olmalı. İşte bu kadar basit, gizem çözüldü.
Şimdi de öğrendiklerimizi pekiştirmek için hızlı bir boşluk doldurma etkinliği yapalım. Bakalım bu üç anahtar kelime iyice yerleşmiş mi? Hazırsanız başlayalım.
Evet, hemen cevapları kontrol edelim. Pencere camı ışığı geçirdiği için tabii ki saydam bir maddedir. Yağlı kağıt ışığı dağıttığı için yarı saydam bir maddedir. Kitap ve beton duvar gibi maddeler ışığı geçirmez, yani opak maddelerdir. Ve son olarak buzlu camın arkasındaki cisimler bulanık görünür. Harika, hepsi doğruysa konuyu kapmışsınız demektir.
Şimdi, tamam, her şeyi üç güzel kategoriye ayırdık. Çok net görünüyor, değil mi? Ama bilimde bazen sınırlar o kadar da keskin olmayabilir. Şimdi size çok önemli bir detaydan, bu kategorileri biraz esneten bir durumdan bahsedeceğim. İşte o kilit faktör, kalınlık. Evet, yanlış duymadınız. Bir maddenin kalınlığı onun ışığı geçirme özelliğini tamamen değiştirebiliyor. En güzel örnek su. Bir bardak su saydamdır, dibini rahatça görürsünüz. Peki ya okyanus? Binlerce metre derinlik, zifiri karanlık. Neden? Çünkü suyun her bir katmanı ışığın enerjisinden bir parça emiyor ve yeterince derine inildiğinde ışık tamamen yok oluyor. Yani saydam bir madde bile yeterince kalınlaşınca opak gibi davranabiliyor. Bu çok önemli bir ayrıntı.
O zaman toparlayacak olursak bütün mesele maddenin ışıkla olan etkileşiminde bitiyor. Saydam maddeler ışığın geçmesine izin veriyor, arkasını net görüyoruz. Yarı saydam maddeler ışığın bir kısmını geçirip dağıtıyor, arkasını bulanık görüyoruz. Opak maddeler ise ışığı hiç geçirmiyor ve arkasını da haliyle hiç göremiyoruz.
Bu ve bunun gibi tüm dersler ve diğer entelektüel paylaşımlar için YouTube Lise Ortaokul Dersler kanalına abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.